Merhaba sevgili izleyicilerim, ben kardiyoloji uzmanı Dr. Hamit Çelik. Bugün size vücudumuzda bulunan aknelerden nasıl kurtuluruz, nedir, nasıl tedavi edilir onu açıklayacağım. Akne veya sivilce, gözenek tıkanıklığı, yağ birikimi ve hormonal değişiklikler gibi faktörlerin birleşimiyle ortaya çıkar. Ciltte sebum salgılayan kanalların tıkanması, şişmesi ve bakterilerle enfekte olması da süreci tetikler. Ergenlik, stres gibi durumlar ve hormonal dalgalanmalar bu süreci hızlandırabilir. Akne, sivilce sorunundan kurtulmanın çeşitli yolları bulunmaktadır. Bunlar arasında topikal tedaviler, ağız yoluyla alınan ilaçlar, kimyasal peeling, lazer ve ışık tedavileri sayılabilir. Ayrıca cildinizi düzenli temizlemek, yüzünüze dokunmaktan kaçınmak, komedojenik olmayan ürünler kullanmak, cildinizi nemlendirmek ve peeling uygulamak da önemlidir. Sivilce izleri için lazer veya kimyasal peeling gibi yöntemler uygulanabilir. Fakat bu yöntemler vücudumuza da zarar vermektedir. Vücudumuza yapılan her işlem ve kullanılan ilaçlar bir tarafı iyi ederken diğer organlara da zarar vermektedir. Arkadaşlar, yıllardır sizlere sürekli söylüyorum, tek çareniz var. Son 4 yıldır yaklaşık 36 bin hastaya uygulanan ilaçsız su diyeti tedavisi. Hastanın kilo ve boyuna göre 30 gün, 60 gün veya 90 gün süren su diyeti tedavisi yaptırılır. Tedavinin 3. gününden itibaren 30. güne kadar vücudun otofaji sistemi, vücutta biriken çöpleri, toksinleri ve ağır metalleri %80 oranında yok eder ve temizler. Dolayısıyla kılcal damarlar toksine maruz kalmaz ve kronik hastalıklarınız, akne ve sivilceye bağlı rahatsızlıklarınız, vücutta bulunan atık maddeler yok olmaya başlar, hastalığın ilerlemesi durur. Mevcut belirtiler kalıcı olarak yok olur. Vücudumuzun normal fonksiyonları tekrar çalışmaya başlar. Su diyeti tedavisi tek besinle yapılan bir tedavidir. Temel amacı otofaji sistemini çalıştırarak vücudu çöplerden, ağır metallerden ve toksinlerden temizlemek. Bütün kronik hastalıklarınızın kalıcı ilaçsız tedavisi sadece su diyeti tedavisiyle mümkündür. Herkes bir gün su diyeti tedavisini mutlaka yapacak.